Hepinize merhaba arkadaşlar. Buraya sizinle beraber bir şehir inşa edeceğiz. Şehrimizin adını siz belirleyeceksiniz. En çok like alan ismi yapacağım arkadaşlar. Kurallar şunlar. Like atıp abone olun. Abone olmazsanız canınız sağ olsun. Like atmanız yeterli yorumlara yazmanız için. Yorumlara yazmanız için like atmanız yeterli. Kuralımız bu. Abone olursanız iki istek alırım sizden arkadaşlar. Bir istek hakkı var herkesin. Bir yorumda iki istek yazarsanız olmaz. Şey yapabilirsiniz mesela. Eczane ve hastane bağlantılı şeyleri yapabilirsiniz bu şekilde. Kuralları açıkladım. En çok like alan şehir ismine de sabitleyeceğim ve şehrin ismini buraya yapacağım. Şu şekilde buraya bir tane giriş yapacağım. İlk yorum yazan arkadaşlarımızın ismini de tabelaya, şehrimizin girişine yazacağım. Şehrin kurucuları olarak. Görüşürüz.